Anlaşıldı, paparayı yiyeceğiz.
Bu yaptığın despotluk.
Ne dersen de Feride. Tamam, şimdilik senin nikah masasına oturtamıyorum. Ama senin yerin benim yanım. En azından bir ses etsen koşup gelebileceğim yer. Ben olmasam da kılına zarar gelmez. Bir dediğin iki edilmez. Madem boynunu büktüm, ailenden ayrı düşürdüm seni. Bunları yapmak benim vazifem, hiç kusura bakma.
Bu söylediklerin beni hiç etkilemedi Mahir Kara. Asıl sen kusura bakma. Sırf sen öyle kapılarda bekleme, hasta olma diye kabul ediyorum. Sonra zatürre falan olursun, bana bir sürü vicdan azabı. İnsanlığımdan yani.
Hadi hadi, senin de hoşuna gitti bana yakın olmak.
Aa!
Konuşamasak da en azından birbirimizi görürüz.
Seninle uğraşılmaz Mahir Kara. Pes ediyorum.
Fevkalade. Ben kadının uysal olanını severim.
Allah Allah. Başka kapıya o zaman. Malum yanlış insan.
Ne oluyor Mahir? Mahir! Ne yapıyorsun?
Nefesim başımı döndürüyor. Seni çok seviyorum. Sana çektirdiğim bütün acıları unutturacağım Feride. Söz veriyorum. Gün gelecek, babam bile saygı duyacak sevdamıza. Sözüm olsun.
Kim var orada? Bünyamin sen misin?